Evet efendim, yaşanan son olaylardan sonra Alaşehir TV olarak Alaşehir AK Parti İlçe Başkanı Sayın Rıza Peker'le birlikteyiz. Başkanım, yaşanan son olaylarla ilgili sizin düşünceleriniz nelerdir? Duygularınızı, düşüncelerinizi alalım. Alaşehir halkına neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Milletimiz hamdolsun bugün gücünü gösterdi. Emniyet güçlerimiz de bugün milletin verdiği gücü kullandı. Ve paralel yapının mensupları askerin içerisinde yapılanın, paralel yapının mensuplarını da bu millet dur dedi. Tabii ki içimiz yanıyor. Çok fazla şehidimiz var. Yaralarımız var. Yine içimiz yanıyor. Tabii ki şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu ülke hepimizin. Bu Türkiye'nin bu noktada olmasını çekemeyenler, ülkenin bu ilerleyişini çekemeyenler, ülkemizi karıştırmak isteyen güçler ki yaptıkları, hesapladıklarının emellerinde ulaşamadılar hamdolsun. Alaşehir'imizi de teşekkür ediyorum halkımıza. Dün akşam çok kalabalık, güçlü bir şekilde milletin burada olduğunu, halkın iradesinden yana olduğunu gösterdiler. Ben hükümet konağının önünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm üyelerine, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de tüm üyelerine ve yine parti teşkilatımın tüm üyelerine, Alaşehir'in halkının bu sağduyulu davranışından dolayı, o kalabalık, coşkulu kalabalığından dolayı huzurunuza teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımızın da mülki amiri olarak bu süreci çok iyi yönettiği için de ona ayrı teşekkür ediyorum. Alaşehir'imizin de başı sağ olsun. Ben burada biliyorsunuz Alaşehir'in de aşağıda taburumuz var, alayımız var. Oradaki askerimiz de sağduyusundan dolayı, akşam herhangi bir teşebbüste bulunmadığından dolayı huzurunuza teşekkür ediyorum. Oradaki komutanlarımıza, askerlerimize. İnşallah bu millet bu dönemi de geçirecektir. Bu millet güçlü bir millet. Bu milletin arkasında hayır dualar var. Allah dostları var. Biz hamdolsun bu ülkeyi bu noktaya getirdik. Bundan sonra daha iyi noktalara götüreceğiz. Hep birlikte olacağız. Bir olacağız, beraber olacağız, diri olacağız. Ama hep birlikte Türkiye olacağız. Romanıyla, Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle hep birlikte Türkiye olacağız diyorum. Ama buradan bir mesaj vermek istiyorum sizin aracılığınızla.
Paralel yapının burada halen de duyuyorum ki sempatizanları var. Onlara yakın olan kişilere sesleniyorum. Artık eskisi gibi olmayacak. Tarafınızı belli etmenizin zamanı geldiğini düşünüyorum. Sizler de Alaşehirlisiniz, bizler de Alaşehirliyiz. Ama bugün vatan hainleriyle birlikte hareket etmenize kusura bakmayın, bu Alaşehirliler müsaade etmeyecek. Artık bu vatan hainlerinden uzak olma zamanıdır. Bunları def etme zamanıdır diyorum. Çünkü bugün ülkemizi bu hale getiren insanların hepsi biliyorsunuz ki Amerika'da duran Fethullah Gülen cemaatinin mensuplarıdır. Onun için bu cemaatten uzak durmalarını istiyorum Alaşehir'deki hemşerilerimin. Bunları Allah kahretsin diyorum. Ve burada minnetimi de yine bu göstermiş olduğu ilgiden, bu göstermiş olduğu alakadan, bu birliktelikten dolayı huzurunuza teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.